İstanbul Dolapdere'de dün yaşanan bu manzara Türkiye gündemine damgasını vurdu. Bir yanda DTP'nin kapatılmasını bahane ederek yürüyen kimlikleri belirsiz maskeli şahıslar vardı. Bir yanda ise onlara silah, bıçak ve satırlarla saldıran başka bir grup. Olayın başladığı yerse İstanbul DTP İl binası önüydü. Partinin kapatılması protesto edildi, DTP'li yöneticiler yine sağduyu çağrıları yaptı. Ancak 50 kişilik maskeli grup partililerin çağrılarını dikkate alıp dağılmak yerine Dolapdere'ye yürüdü. Maskeli şahısların halkı kışkırtmak ve karşı şiddeti sokağa çekmek için yola çıktığı daha yürüyüşün başında belli oldu. Sözlü tahrikler ve sloganlarla vatandaşı sokağa dökemeyen kimliği belirsiz şahıslar bu defa halkın ev, iş yeri ve araçlarına saldırıyordu. Tahrik yapılan yerde yine özenle seçilmişti. Semt sakinlerinin benzer eylemlere tepki gösterdiği biliniyordu. Yine öyle oldu. Mal ve mülküne saldırılan mahalleli maskeli şahıslara karşılık verdi. Denenmiş provokasyon gerilimi bir anda tırmandırdı. Bu arada kameralara provokasyonun çok daha büyük olduğunu ortaya koyan görüntüler takıldı. Grubun içine karışmış silahlı 3 kişi vardı. İşte onlardan biri. Silah elinde maskeli gruba doğru koşan şahıs kameraları görür görmez çark etti. Silahı hemen beline sokarak saklamaya çalıştı. O sırada diğer silahlı iki kişi de yanındaydı. Bir diğeri karşı tarafa el hareketleriyle siyasi görüşünü haykırırken fotoğraf karelerinde silahla göstericilere nişan aldığı da net bir şekilde görülüyor. Bu da bir başka görüntü. Az önce silahını beline sokarak saklayan şahıs bu defa duvarın arkasından silahını ateşlediği sırada kameralara takılıyor. Kalabalığa silah doğrultup ateş ettiği ileri sürülen 3 şahıs gözaltına alınıp sorgulandı. İkisini savcı emniyetten serbest bırakırken bir başka suçtan arandığı ortaya çıkan 3. şahıs adliyeden salıverildi. Bu arada olaylarda kullanılan silahların kuru sıkı olduğu ileri sürüldü. Bu tehlikeli oyunda polisin müdahalesiyle büyümeden önlendi. Ancak olayın gelişimini mercek altına alan strateji uzmanları vatandaşı çatışma ortamına çekmenin terör örgütü PKK'nın yeni stratejisi olduğunu söylüyor ve halkın kışkırtmalara karşı daha dikkatli ve sağduyulu olması gerektiği uyarısı yapıyorlar.